Çok şey oluyor mu acaba? Kolay gelsin.
Yok ya. Allah Allah.
Baktım telefonla oynuyorsun.
Vallahi şimdi artık zaman insan bir süre sonra.
Konuşma tarzını beğendiğim ender insanlardan birisin.
<laughs> Sen uyuyorsun. <laughs>
Vallahi abi çok yorgunum ya.
Yorgunsun. Sanki taş ocağında çalışıyorsun amına koyayım sabah beşte kalkıp. Ya ne yaptın ne ne?
Bir de hava böyle olunca
Allah.
sana bir tatlı ikram edeyim. Yer misin?
Yok, teşekkür ederim, sağ ol.
Ya bir kaskı çıkarmak falan biraz uzun sürecek ama bir dakika abi.
Yok, sıkıntı yok. Ben
Telefon çıkardım dedim acaba böyle mi güzel duruyor, diğer kılıfla mı güzel duruyor da böyle daha iyi.
Hanımefendi ben deliyim.
Ben de.
<laughs> Hadi görüşürüz, dikkat et. Kız ne dedi anlamadım ama hoş bir sohbet vardı yani.